Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün takıma birileri geldi. Şey oynayacağız şimdi. Free Fire'e gireceğiz. Bakalım, uzun zaman sonra Free Fire'a döndük. Hep beraber. Takımda gördüğünüz gibi 3 2 adam var. Benimle beraber paketlerimiz de var. Evet, maçın başlamasını bekleyeceğiz. Ben hazırdayım şu an ama hadi bakayım. Sesi kısalım ya.
Sikim, bacını sikim, ölümü sikim, dirimi sikim, var yoxunu sikim, nəslini sikim, qəbirdə yatanlarını sikim, ölənlərimin ehsan surəsini sikim, ölənlər.
Bu neydi arkadaşlar ya? Neydi o ses? <laughs> Biri küfür etti ama. Aa, neyse arkadaşlar, birazdan da maça başlayacağız. Ne diyorsun Kürt?
Erdoğan'ın bir de ayrı prezidentler birleşibler.
Kürtler ya.
Çıkın oradan. Derhal çıkın, Rusya'nın arvadını bağışlamak erkekler. O burnu da yaşlayanacak. Sizin de merminizi sikeceğim.
Banlayalım şunu ya. Kürt'ü banlayalım ya. Arkadaşlar ya, geliyorlar, küfür ediyorlar burada, video başlayacağız. Allah Allah.